Şuralardan yer yarana bir vurabilir miyim? Oğlum tek attılar lan. Şöyle gerçekten hasar çıkmıyor. Hasar potansiyeli olup niye vuramıyorsunuz oğlum siz? Vallahi sinirlendim ha. Yeter ulan kalkan kalkan kalkan. Atladım vallahi üstüne. Selamlar dostlar. Respawn Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Neden Meta Değil serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seride gerçekten unuttuğunuz birlikleri bulmak çok zor. Çünkü halihazırda unutmuş oluyorsunuz. Ve yorumlarda geçen sefer yine bayağıdır piyasalarda olmayan azapları gördüm. Şimdi azaplar oldukça enteresan bir birlik. Çünkü unutulmuş mekanikleri hala üzerinde birim özelliği olarak taşıyan bir birlik. Yani bunun gerçekten cilalanması şart gibi bir şeydi. Ustalığı geldi. Ustalığı geldiği dönemde çok güzeldi. Ama ondan sonra gene kayboldu. <laughs> Azapları tutamıyoruz arkadaşlar. Yani piyasaya geliyor, geldiği gibi kayboluyor. Geçenki Kevtullarla ortalama aynı hesaba denk geldi. Şimdi birliğin öncelikle özelliklerine bakacak olursak İmparatorluk Coşkusu 4. sezon birliklerinin hemen hemen hepsinde geçerli olan bir özellik. O da şu: bir komut altındayken ekstradan bir şey kazanmak. Azaplarsa %15 daha az hasar alıyorlar. Diğer özelliğine bakacak olursak güçlü azim. Ya arkadaşım, merdiven kullandığı sırada ekstradan buff kazanma gibi bir özelliği var. Ekstradan savunma kazanıyor. Merdiven çıkan kim var? Sayın yapımcılar. Gerçekten soruyorum size, yani mor birliklerle merdivenden çıkıp bazı haritalarda şart. Evet, bazı haritalarda biliyoruz. Ama yani gerçekten kullanılmayan bir şeyi özellik olarak nasıl getirdiniz ki bunun açıklaması da yok. Allah aşkına birisi bana anlatsın, savunma buff'ı kazanırdaki neyi savunması kazanıyor? Yüzde hasar azaltımı mı kazanıyor? Ekstradan 80, 90, 100 bonus mu kazanıyor? Ne kazanıyor oğlum bu? Bir de süresi de yok. Geçici yazmışlar, geçmişler. Herhangi bir bilgi yok. Çok kafa karıştırıcı bir özellik. Ateşe dayanıklılığı zaten mor birimlerin çoğusunda halihazırda olan bir şey. Kalkan taşıyanlar Allah razı olsun. Ya Butler tipi kalkan taşıyorlar. Bu kalkanların asıl olayı menzilli savunmasından ziyade karşı saldırı yapmak ki birliğin zaten kendi özelliklerinden bir tanesi. Ama bu birliğin menzilli engelleyebilmesi de ayrı bir komedi. Ama sonrasında tabii ki kalkansız olup engellemeye sahip birlikler çıktıkça ben de peki deyip kabullendim bu mevzuyu. Şimdi birliğin iki ana yeteneği var. Bir tane de hücumum var. Dördüncü yetenek benim doktrinlerden gelen ağır zırh yeteneği. Kalkan akını zaten Allah'ın emri belirli yöne doğru koşturup hasar vurmalarından ibaretken asıl gerçekten önemli özellik olarak atfedebileceğiniz şeylerden bir tanesi karşı saldırı. Karşı saldırı da gene detaysız olmasına rağmen insanlar bir şekilde çözmeye çalıştı ki onlardan biri de benim. Karşı saldırı sırasında kitle kontrol etkilerini direkt ortadan kaldırıyor. Yakın dövüş hasarını önemli bir oranda azaltıyor. Ayrıyeten Belirli bir oranda biriktikten sonra da karşı saldırı başlatabiliyorsunuz. Böyle bir özellik. Nöbette ise dünyanın en basit yeteneği, belirli bir alana gidip bir üst üste bir anda böyle hamle yapmaya başlıyorlar. Gazilik olarak ben üst taraftan gittim çünkü karşı saldırı ustalıkla beraber yenilenen bir şey olduğu için normalde alt tarafta nöbettenin tarafından gidiyordum. Çünkü nöbette gerçekten ağır hasar veren güzel bir yetenekti. Karşı saldırıya daha çok odaklanma sebebim de dediğim gibi yegane ustalıkları oldu. Şimdi ustalıklarının da şöyle bir olayı var. Karşı saldırı sırasında aldıkları hasar azaltımının büyük bir kısmını arttırıp blok kaybını azaltıyorlar. Ondan sonrasında ise tıpkı epik çatışma doktrinindeki gibi hani 3 saniyede bir 6 hamlede 9 hamlede vesaire böyle özellik kazandıran bir doktrin vardı. Onun gibi karşı saldırı durumundayken hasar yediği noktada karşı saldırı mührü biriktiriyor. 5 yük kazandıklarında 3 saniye boyunca 300 sağlık kazanıyor. Ekstradan yani kendini iyileştiriyor. 5 saniye boyunca da %10 ekstradan hasar vuruyor. Yani üst üste karşı saldırı tetiklendiği noktalarda can yenileye yenileye böyle bir şekilde gidebiliyor. Ama tahmin edin ne oldu? Karşı saldırı olmadığı noktalarda bu birliğin herhangi bir şekilde savunması yok. Keza gene ağır bir piyade olarak geçse de yani kesici savunması, delici savunması yüksek ama ezici savunması neredeyse yok. Engellemesi 410. Hilal keşişlerini tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar, 650 idi. Kalkanı var 410. Hala bak sinirliyim bu konuda. Onun dışında diğer özelliklerine bakacak olursak yani kesici hasarı fena değil. Ezici hasarı da böyle meh denecek. Klasik kopraklı kalkanların hepsinde ince bir ezici hasar mevcut oluyor. Ama maalesef o kadar kullanabildiklerini söylenemez. Cidden piyade olarak başlayabileceğiniz çok az harita var ve onlardan bir tanesi de Reginopolis. Ancak Spartalı da tünel kısmında iyi iş yapacağı için şu an birazcık şüphedeyim. Gene de şahlanıyor aman. Her seferinde aklıma şu marş geliyor da sipahiler haricinde söyleyemiyorum ya. Osmanlı birimi olduğu için midir bilmiyorum ki Kevtullar da aynı şekilde geçerli. Ben konseptini sevdiğim birlikleri kullanmayı seviyorum abi. Her ne kadar meta olmasa da diyorum ya, ustalığı gelmeden öncesinde de ben bunları kullanıyordum bir şekilde. Nasıl kullanıyordum? Nöbetteyi vuruyordum, kaçıyordum. Nöbetteyi vuruyordum, kaçıyordum. Ne var orada? Şöyle sipahiler de var. Kendi askerlerimizden muhafız kızlar var. Muhafız kızları getirecek mi bilmiyorum. Birazcık bekleyeceğiz bakalım. Ya dandik dandik serflerle başlamış adam. O ayıp lan. Vallahi ayıp, billahi ayıp. Neyse şu taraftan ben böyle hücuma hazır bir pozisyon alayım. Şuralardan yer yarana bir vurabilir miyim? Oğlum tek attılar lan. Bildiğin tek attılar. Ne oluyor? <laughs> Sadece hücum dokundu. Büyük fırsat vardı da teptim gibi hissediyorum orada. Öbür türlü gerçekten buralar sıkıntı olacak. Şu taraftan ince ince ben bir geleyim. At arabaları da geldi. Şöyle bir nöbette vurayım en azından bir tane. Şuradan geri geri geri. Ne var? Vallahi silahşörler var. Silahşörlere doğru şöyle bir hücumu atayım.
Gerçekten hiçbir şey yok piyasada şu an. Şöyle Simaki getiriyorlar. Simakilere yan tarafından bir girmeye çalışacağım. Şöyle 2'yi de bastım. Vurun bakalım. Hazır hazara azaltması da var. Karşı saldırıyı vuruyorum. Birikti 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 vurdum. En sonunda nöbetteydi bir tane vuruyorum. Hadi yiğitlerim. Hadi yiğitlerim. Kaç tane? Şuralardan tekrardan bir karşı saldırı açtım. Karşı saldırıyı açtım da bunlar pek bir kalmadı ortalıkta. Neyse. Tekrardan bir vuruyorum. Nöbette tekrardan geldi. Nöbetteyi vurmam lazım. Şöyle gerçekten hasar çıkmıyor. Çok fazla kalkanlı var. Bakalım şimdi Hankook geçidinin daha ilk kısımlarındayız. Ben bayağı at arabasıyla girdim içeri, biraz bir dağıttım. Ama düşmanın durumu hala fena değil. Ki karşıda da bir tane at arabası var. Şöyle şuralardan şövalye varmış. Şövalyeye bir dadanabilir miyiz? Acaba bizim elemanlar yetişmeyecek gibi görünüyor. Şöyle bir bakalım. Zaten ele geçirmişler. Ondan dolayı şöyle direkt charge atarız diye düşünüyorum. Nerede bizimkiler? Hadi gel oğlum. Vallahi ağır zırhları da açtım. Ağır zırhları açtıktan sonra üzerine bir de yer yaranla beraber bir girdim. Karşı saldırıyı açtım. Şöyle ben de araya bir gireyim. Karşı saldırıları dolduktan sonra zaten kendileri sıkacaklar ama karşı saldırıyı ben başlatayım. Bir tane de nöbetteyi bastık mı? Fena değil. Güzel biçti oraları. Şuralardan tekrardan bir ilerleyelim. Bayağı menzilli birlikler var. Sıkıntı yaratacak. Şöyle tür bir şey ben bir hazıra koyayım. Hatta şöyle köşeye bir geleyim. O vasalları çıkaracak çünkü. Bunlara nereden vurabilirim? Nereden vurabilirim? Şu an sabır içinde bekliyorum. Vasalları değişti. Ha. Mantıklı bir hareket yaptı kendi çapında. Karşısının at arabası da orada. Bizimkiyle beraber çakozladı. Şöyle karşının generali alabilir miyiz acaba diye düşündüm de olmadı. Şöyle bizim hıvarakların ben ön tarafında bir durayım. O kalkanlı gelecek. Kalkanlı geldiğinde nasıl bir karşılık verebilirim ki ben ona? Bakalım ne taraftan gidecek. Şöyle biraz daha köşeli gidecek. Ben nöbetliği açtım. Direkt karşı saldırıyı başlattım. Öyle olmuyormuş. Şöyle düşürelim şunları bir.
Yani oğlum hasar yetmiyor ki kalkanı açmaya. Şuradan tekrardan bir vuralım yer yarana. Bak hale bak. Ben kafayı sıyırdım. Ben bu birliği kullanacağım. Abicim hasar potansiyeli bu kadar yüksek olup engelleme kırması niye bu kadar düşük bu birliği? Harbi kafayı sıyıracağım ya. Yok böyle bir şey. Dışarıdan bakıyorsunuz kaç K hasar vurma potansiyeli var. Adamlar en ufak kalkana takılıyor. Ya en ufak kalkan dediğim tabii burç kalkanların hepsi ağır da bir noktada aşabilmeniz lazım değil mi sizin ya? Allah'ım sur üstünde adam olsun. Sur üstünde adam olsun. Sur üstünde kahraman var. Şuralardan yan tarafa rattanlar var. Şuna kaçırdık. Geç şöyle yana. Ya cidden bu kadar hızlı ve küçük küçük de olsa bir hasar potansiyeli olup niye vuramıyorsunuz oğlum siz? Vallahi sinirlendim ha. Şu taraftan arkalayabilir miyiz? Hadi bakalım. Bizimkiler tabi anında erimeseydi. 3 birlik var şu an orada. Bakalım şöyle yandan gelecek mi? Yandan da geliyorlar. Hadi bakalım. Bak bak zikalyan mikalyan var. Abi kaç kaç kaç. Adamlar gram yanına bakmıyor ki. Tamam hazır buradalar. Spartalı da var. Şöyle ben bir tane şeyimi çakarım gidiş yollarına. Gelecek mi bakalım. Şöyle karşı saldırıyı açtım. Direkt şuna dadanayım ben. Bir tane nöbetteyi açtım. Artık o nöbette vursun birine. Vursun birine harbiden. Delilendim yani şurada. Hemen karşı saldırıyı açtığım gibi başlattım da eleman kalmadı. Abicim kafayı sıyıracağım ya. <laughs> Orochiler, ya Orochileri kesmek için bu arada en düzgün birlik olabilir. Ama bir göreceğiz. Bakalım. Karşı saldırıyı açtım. Orochilerin üzerine saldım. Yetenek kullanırlar mı? Eridiler. Oğlum ben kullanayım şunları. Ondan sonra öldürün yani. Geç şöyle yan tarafa. Dur üstü eğlencesi için çok güzel sahneler çıkıyor. Aşağıda ne yaşayacağımıza dair en ufak fikrim yok. Şöyle biraz daha yukarılara gelin. Engellemeniz yok yani. Burada yapabileceğiniz çok da bir şey yok. Gerçi mızrak çavuşlar var. Şuradan bizimkiler dahil olabilir mi? Ulan at arabası var. Kalkan, kalkan, full kalkan. Geç şöyle. Şuralardan bir yerden can yenileyin gelin ya. Can yeniletmeye fırsatım da olmadı. Aşağıda at arabası geziniyor bir tane daha. Şu an fellik fellik gezineceğiz. Yeter ulan kalkan kalkan kalkan. Atladım vallahi üstüne. Şöyle yer yararında bir açtım. Bir şey yapın lan.
Ulan beni de aşağı attılar. Neyse. Karşı saldırıyı attım. Nöbete attım. Kesin artık, rica ediyorum orada bir şeyleri kesin. Ben bu birliğe karşı olan bütün sempatimi yitireceğim yoksa. Hep kesti Allah'tan bir şeyleri. Şuradan dışarı çıkan bir ekip var. Onlara dalanabilir miyiz? Aslında canları fena değil. Şuralardan geç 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 geç. Başka biri çıkacak mı oradan bilmiyorum. Şunların üzerine bir nöbetteyi atarım ama. Şöyle gel. Lan rattan kargaları da var. Neyse şuradan ben şunları vururum. Hemen nöbetteyi de attım. Çok da aldılar ya. Çok da aldılar. Şöyle yandan geç. Ya cidden şu mızraklı çavuşlara bir şey yapamadınız mı abi? Çok ayıp. Cidden ayıp. Şuradan bir tane daha nöbetteyi attım ben. Oğlum nöbetlerin hasarı da fena değil ama diyorum ya en ufak kalkana böyle takılırsanız olmaz ki böyle bir şey. Ya öbürlerine nazaran gene bir şeyler yapabildiler burada da. Gerçekten karşılaştığımız birlikler mızraklı çavuş falan yani. Öyle sarı birimlere tövbe daha denk gelemedik. Denk gelmeye bırak, kafa atamıyorum ya. Ya çünkü güya tank birlik olarak geçiyor ya bu. Ya tank birlik asker katili bu. Böyle olmaz. Şuralardan. Bak gene mızraklı çavuş var. Mızraklı çavuşa bir şey yapamıyorsanız tamam buff aldılar da o kadar değil ya. Bunların arkasından gel. Şuradan. Azaplar gelene kadar zaten gene ölürler galiba. Ha gel nöbette yattım. Oğlum bak kalkana takılıyor. Böyle olmaz. Saldım, düz saldım lan ve bir bakıyorum 300-300 vuruyor. Neyi aşamıyorsunuz oğlum siz? Yani problem nerede? Şöyle bakalım, aşağı doğru gelsem aşağı tövbe gelemem. Yandan Wunwei geliyor. En azından Wunwei'leri karşılayabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım nereden gelecek? Hıvarakları gördü, geri mi kaçtı o? Aynen, hıvarakları görüp geri kaçmış. Şuralardan bir yerden salıyorum. Oh Spartalar Spartalar. Gene başlayacağız 100-100 vurmaya. Şunların en azından arkasında kalayım. Açtım valla. Ağır zırhlarını da bastım da o ağır zırh çok bir yetmeyecek onlara. Bastım nöbetteyi. Tövbe yani, yok böyle bir <laughs> durum. Gerçekten hasarı kalkanı olmayan birliklere oldukça güzelken gerçekten en ufak kalkanda veya zırhta bu kadar aciz kalması çok üzücü lan. Gerçekten birazcık hasarla beraber bu birlik Lazım olan yere gelir. Ama gerçekten başka türlü açıklaması yok. Mekanikler çok güzel. Gerçekten hasar almadığı noktalar var. Ulan hasar almıyor, almıyor, almıyor. Ulan bunu hasar alamaması 10-15 saniye anca sürüyor. 10-15 saniyenin sonra ne oluyor? Karşı taraf vurmaya başlıyor. Zaten 410 kalkanı var. 410 kalkan böyle diye bitiyor. Sen hasar vuramadıktan sonra gelen hasarı karşılamanın çok bir anlamı kalmıyor. Tamam, tank birlik olarak geçebilirsin ama 10 saniyelik tanklık da olmaz ki. Birazcık hasar bu birliği çok güzel bir şekilde kurtarır. Onun dışında birazcık buff, birazcık sevgi diyerekten azapları da buraya uğurluyoruz. Ya gerçekten niye var bilmiyoruz. Birliği daha gelmedi ama bunları göreceğiz. Şu anlık tier listemizin çok büyük bir kısmı biraz buff'ta toplanacak gibi görünüyor. Çünkü çoğu birlik eskiden güzel haldeyken şu anda çöp <laughs> durumda. Bundan dolayı birazcık kafa patlatıp yani bir iki maç attıktan sonra problemin ne olduğu çok net bir şekilde anlaşılıyor. Bunları dengelemecilerin görmemiş olma ihtimali yok. Bakacağız, hayırlısı. Canlar dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınızda gerçekten ulan şöyle bir birlik vardı diye geçiyorsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Onları da inceleriz. Kendinize iyi bakın.